Merhaba arkadaşlar, bugün deprem üzerine konuşacağız. Deprem çantası hazırlamak için deprem çantasına ne konur onu konuşacağız. Deprem çantasına ne konur söylüyorum. Telsiz, su, radyo, bisküvi, pil, el feneri, sargı bezi, yara bandı, tentürdiyot koymayız. Depremde sakin olmayız, panik yapmamayız. Depremde çok kapan tutun yapmayız. Depremde ellerimizi başımızın üstüne koymayız. Depremde yanımızda telsiz olmalı çünkü birbirimize iletişime geçmemiz lazım. Eğer depremde elektrik kesilirse yanımızda bulunan el fenerini açabiliriz. Ama el fenerinin pili biterse deprem çantasında bulunan pili onun yerine takarız. Depremde deprem tatbikatı yapmayız. Depremde yanımıza deprem çantası alarak merdivenlerden yavaş yavaş sakin inmeyiz. Deprem geçene kadar eve girmemeliyiz. Barınacak deprem çadırı yapmayız. İnsanlık kızlayan insan onuruna saygı duyulmasını sağlamak için her ne doğruysa olsun insan ızdırabını dinlemeyi ve insan hayatının sağlığının korunmasını amaçlar. Bugünlük videom bu kadar da hepinize çok teşekkür ederim.